Kilo vermek isteyenler için hazırlamış olduğumuz kişiye özel atomumuzu müşterimize bugün göndereceğiz inşallah. Kilo vermek isteyenler için hazırladığımız özel karışımda kişinin ihtiyacı olan protein ve kalori değerlerini büyük oranda karşıladığı için sabah akşam düzenli kullanımlarda Allah'ın izniyle güzel oranlarda kilo vermenize yardımcı olur. Tamamen doğaldır. İçerisinde hiçbir kimyasal madde yoktur. Allah'ın izniyle kilo verirken o açlıktan dolayı vücudunuzdaki enerjinin düşmesini de engeller. Çünkü güç kuvvet de verir. Tokluk hissi verdiği gibi günlük protein ve kalori ihtiyacınızı karşıladığı gibi enerji de verir ve dolayısıyla halsizlik ve bitkinlik gibi sıkıntılarla da karşılaşmazsınız. Onun için kilo vermek için hazırladığımız atomdan sipariş vermek için veya detaylı bilgi almak için hemen bize ulaşabilirsiniz. Yine müşterimiz, çocuklarımız artık iyileşemiyorlar, okula da gidiyorlar, havalar soğudu, mevsim hastalıklarından kurtulamıyorlar dedi. Çocukları için de çocuk atomu hazırladık. Çocuklarınızın mikroplara karşı direncini arttırır, metabolizmasını güçlendirir, vücut direncini arttırır. Yetişme çağında olan çocuklarınızın kemik ve I Q derecelerinin gelişmesine de Allah'ın izniyle destek olur. Kişiye özel olarak hazırladığımız atomlarımızı, kuvvet macunlarımızı Türkiye'nin en nadir, en nadide ballarıyla, pekmezleriyle, tıbbi bitkisel yağlarımızla alakalı detaylı bilgi için hemen bize ulaşabilirsiniz. Ya Şafi diyoruz, size özel olarak hazırlayıp gönderiyoruz. Atom her yerde, her derde. Deva Allah'ın izniyle. Ya Şafi, şifa olsun. Allah'a emanet.